Hayalimdeki Otomobil kanalına hoş geldiniz. Bugün her zamankinden farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün otomobil tarihinin hüzün dolu senfonisinden Toyota L F A'nin acı hikayesinden bahsedeceğiz. Şimdi Toyota demişken aklınıza şöyle bir araba gelebilir. Kullanımı kolay, rahat, sizi yolda bırakmaz ancak bir o kadar da ruhsuz ve heyecansız bir araba. Ancak Toyota bundan ibaret değil. Bakın bu da bir Toyota. Hem de ta bin dokuz yüz altmışlı yıllarda piyasaya çıkmış meşhur iki bin G T. Piyasaya çıktığı dönemde tasarımıyla İtalyanları kıskandırmakla kalmamış, James Bond filmlerinden bir tanesinde rol bile oynamış mesela. Tabii filmlerde rol oynayan Toyota'lardan bahsediyorsak efsane Supra'yı anmamak olmaz. Hızlı ve Öfkeli filminin malumunuz başrol oyuncusu ve dünya tarihinin belki de en yoğun şekilde modifiye edilmiş arabası. Ve biliyorsunuz Toyota zamanında Formula birde bile yarışmış bir şirket. Ancak alıp da yola çıkarabileceğiniz, alıp da halka açık yollarda kullanabileceğiniz Toyota'lar arasında en heyecan verici ve en özel olanı ve bu videonun da iki baş aktöründen bir tanesi ekranda gördüğünüz Lexus L F A. Malumunuz Lexus Toyota'nın en önemli, en prestijli marka, e, ürünlerini pazarlarken kullandığı bir alt markası. Dünyada da, e, hemen hemen bütün pazarlarda bu söz konusu araç Lexus adı altında piyasaya çıktı. Hikayemizin diğer kahramanı da bu arabanın arkasındaki deha, L F A'nin hamisi Hiromu Naruse. Ya da biraz daha adabıyla, Japon stiliyle kendisine hitap edecek olursak, kendisinden bahsedecek olursak Naruse-san. Naruse-san bin dokuz yüz altmış üçte şirkete giriyor. yirmi yaşındayken, e, başladığı bu serüvene altmış yedi yaşına kadar devam ediyor ve Toyota'ya tam kırk yedi yılını adıyor. İşe ilk girdiğinde araç test ve geliştirme bölümünde teknik eleman, yani araçlar test edilirken takmaları, sökmeleri, getir götür işlerini yapan basit bir, e, yirmi yaşında genç. Ancak çok ilginç bir takım özellikleri var. Videonun ilerleyen aşamalarında da parça parça bahsedeceğimiz. Bunlardan bir tanesi matematiğinin çok güçlü olması ve zihinden çok büyük rakamları toplayıp çıkarıp çarpabilmesi. Bu ta muhasebe departmanının bile kulağına gidiyor ve muhasebe departmanına geçmesi için teklifler alıyor. E, düşünün o dönemde Microsoft Excel'ler falan yok. E, işte Amerikan dolarıyla Japon yeni arasındaki parite yüzde sıfır yedi oynarsa, e, şirketin toplam karı Japon yeni cinsinden ne kadar fark eder? Bunun hesabını zihinden yapabilen bir eleman büyük avantaj. Ancak Naruse-san'ın aşkı otomobiller olduğu, otomobil kullanmak olduğu için bu teklifleri nazikçe reddediyor. Şirkete girdikten kısa bir süre sonra az önce gördüğümüz o iki bin G T projesinde Yamaha ile beraber çalışıyor. Yamaha, Toyota'nın sıkça başvurduğu çok önemli bir iş ortağı. Özellikle yarış motorları konusunda ciddi bir uzmanlığı olduğundan dolayı bugün hala, e, çok yüksek performanslı motorlar geliştirirken Toyota ve Yamaha beraber çalışıyorlar.
bin dokuz yüz yetmiş üçte Naruse-san motor sporlarından sorumlu en önemli mühendis konumuna geliyor ve yine o dönemde piyasaya çıkan Celica'yı bir daha bırakmamak üzere himayesine alıyor. Her bir Celica e, Naruse-san'ın tezgahından geçmiş. Bütün e, Celica'ların kendisi hem annesi hem babasıdır desek abartmış olmayız. bin dokuz yüz doksanda çok ilginç bir atama gerçekleşiyor. Naruse-san şef, şef test pilotu olarak atanıyor. Sıra dışı bir ünvan. Tabii günümüzde artık şirketlerin e, Chief Test Pilot e, ünvanı altında e, böyle elemanları var. E, o dönemde e, Japon şirketleri için biraz sıra dışı bir ünvan bu. Ama tabii daha da sıra dışı olanı Naruse-san'ın geçmişi. Çünkü şef test pilotlarının hemen hemen hepsi yarış kökenli insanlar. Yarışlar için çok küçük yaşlardan beri yetişmişler, yetiştirilmişler. Genelde yarışçı ailelerden geliyorlar. Naruse-san gibi çekirdekten yetişerek sırf araba kullanmaya duyduğu ilgiden dolayı bu pozisyona atanan çok az insan var dünya tarihinde. Ve Naruse-san çok daha yüksek gelirli, masa başı rahat bir pozisyona sahip olabilecekken araba kullanmayı ve arabalarla iç içe olmayı o kadar seviyor, o kadar seviyor ki e, baktılar gördüler zamanının zaten çok büyük bir kısmını direksiyonun arkasında geçiriyor. Kendisine şef test pilotu unvanını ta bin dokuz yüz doksanda veriyorlar. Hemen ardından da Naruse-san şöyle çok önemli bir tavizi şirketten koparıyor. Kendi kafasındaki hedef Almanlarla yarışabilecek arabalar geliştirmek. Özellikle de kullanım keyfi Alman arabalarını aratmayacak Toyota'ları piyasaya sürmek. Ve diyor ki Almanlar bu arabaların geliştirme çalışmalarını Nürburgring Nordschleife pistinde yapıyorlar. Eğer onlarla yarışacaksak bu oyunu onların kurallarıyla oynamalı, biz de araçlarımızı orada test etmeliyiz. Tabii bu muazzam bir masraf. Yani Porsche dediğimiz şirket Stuttgart'tan araçlarını e, Almanya'daki bu Nürburgring'e kadar getiriyor. Ta Japonya'dan arabaları, arabalar e, test edilirken ihtiyaç duyacağınız bütün ekipmanları, artı elemanları buraya getirmek, bu süreç içerisinde elemanların orada konaklaması nasıl bir masraftır? Varın siz düşünün. Ancak diyor bu yoksa ben de yokum. Ve de diyor burada göstermelik birkaç tur atıp da e, sırf reklamlarda arabamızı Nürburgring'de test ettik diyebilmek adına bu işi yapacaksak hiç yapmayalım. Burada arabayı test edeceksek bir beygire bir tur atacağız. Yani iki yüz beygirlik bir arabanın geliştirme çalışmasını burada yapacaksak bu pistin etrafında iki yüz tur, yok dört yüz beygirlik bir arabayı burada geliştiriyorsak dört yüz tur atmalıyız. Öbür türlü bu göstermelik olur, bu göz boyama olur diyor. Bu pist de aksi gibi dünyanın en uzun yarış pisti. Dünyanın en uzunu, her bir tur yirmi kilometre ve ayrıca çok çok tehlikeli bir yarış pisti. Filmi biraz ileri sarıyoruz. Yıl iki bin. yirmi birinci yüzyıl önümüzde ve Toyota yirmi birinci yüzyıla damga vurmaya kararlı. Ve birkaç yıl sonra iki bin iki sanıyorum Formula bir yarışlarına da katılacak. Ferrari ile boy ölçüşebilecek, Porsche'nin en pahalı araçlarıyla boy ölçüşebilecek bir aracı yok ve bu aracı geliştirmek üzere Naruse-san liderliğinde iki bin yılında düğmeye basıyor. Geliştirmek üzere yola çıktığı araç ekranda gördüğünüz Lexus L F A.
Aracın çok hızlı olmaya ilave olarak bir misyonu daha var. V on motoru otomobil tarihinin en muazzam senfonisini çalmalı. İşte burada bir defa daha Yamaha sahne alıyor. Çünkü Yamaha bildiğiniz gibi eşsiz bir şirket ve dünyada hem yarış motorları hem de müzik enstrümanları üreten böyle çok sıra dışı bir kombinasyona sahip bir şirket. Yamaha burada harikalar yaratıyor. Çok kısa size bu arabanın egzozundan çıkan sesi dinletmek istiyorum. Bakınız. Bu e, ses klibinin YouTube linkini aşağıda videonun açıklamasına e, ekliyorum. Mutlaka bir tıklayınız, dinleyiniz. E, çünkü böyle benim e, o sesten bir alıntı yapmam e, size tam olarak o sesi hissettirememiş olabilir. Ancak inanın araba severlerin çoğunun üzerinde birleştiği bir mesele var ki o da bu aracın çıkardığı sesin bir Formula bir aracına en yakın ses olduğu ve benim nacizane görüşüm odur ki bizzat yerinde de sesini dinleme şansı buldum. Ee, bu aracın sesi şu ana kadar bir motorlu araçtan çıkan, en azından trafiğe çıkarabileceğiniz, plaka takabileceğiniz bir motorlu araçtan çıkan e, net şekilde en güzel ses. Efendim aynı yıl L F A'in geliştirme çalışmaları için düğmeye basılan yıl şirket kurucusunun torunu Akio Toyoda da A B D'den Japonya'ya dönüyor ve yönetim kuruluna seçiliyor. Bir süre Amerika Birleşik Devletleri'nde kalmış. Hem Amerika hem Avrupa pazarını, oradaki tüketici ihtiyaçlarını, rakip arabaları tanımış, mühendislik gibi, pazarlama gibi konularda çalışmış. Ülkeye döndüğünde babası Soichiro Toyoda diyor ki senin teknik tarafın fevkalade güçlendi ama nasıl diyelim yani direksiyon başındaki e, tecrüben biraz eksik. Kendisini Naruse Hoca'nın yanına çırak olarak veriyor. Naruse-san büyük bir heyecanla Akio Toyoda karşısına geldiğinde kendisine şu soruyu soruyor. Sayın Toyoda diyor, benim Amerikan arabaları konusunda biraz eksiğim var. Japon rakiplerimizin bütün arabalarını hem yolda hem test pistinde kullanıyorum. Almanya'da Nürburgring'de bütün Avrupalı araçları bir miktar da olsa kullanıyorum. Ancak kullanamadığım şu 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 Amerikan arabaları var. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları kullandığınızda bunların bizim araçlarımıza kıyasla öne çıkan farklılaştırıcı özellikleri nedir? Neler gözlemlediniz deyince <laughs> başlıyor Akio Toyoda top çevirmeye. Çünkü Amerika'da onca yıl kalmış ve bu araçları denememiş bile. Öyle bir eğilimi yok. Çok büyük bir hayal kırıklığına uğruyor Naruse e, ve de e, işte kendisini arabaya bindiriyor, bir Toyota'ya bindiriyor. E, yarış pistinde işte bir takım açıklamalar yaparak birkaç tur attırıyor ve ardından şu yorumu yapıyor.
Bence diyor, iyi araba kullanmayı bilmeyen iyi arabalar üretemez. Ne güzel değil mi? İşte Japonlar hep böyle şiir gibi konuşur. Ama özellikle de e, anında yapmıyor bu yorumu. Biraz bekliyor. Tam böyle zirvede bu yorumu yapıyor ve susuyor. Ve bu Akio Toyoda'ya çok dokunuyor. Yani şunu diyor, ya sen arabalara çok ilgi duymuyorsun. Araba kullanmayı çok bir bilmiyorsun. Kendini de bu konuda geliştirmemişsin. Sen iyi araba üretmeyi nasıl başaracaksın ki? Toyoda buna çok içerliyor. Eksiğini kabul ediyor. Ve kısa bir süre sonra Naruse'nin kapısını çalarak diyor ki ben bu eksiğimi gidermek istiyorum. Lütfen beni eğitir misin? O günden sonra bunlar ayrılmaz bir ikiliye dönüşüyorlar. Tam bir abi kardeş dinamiği oluşuyor. Hatta hatta olay bir nevi kontrolden çıkıyor. Ama kontrolden çıkıyor derken gerçek anlamda kontrolden çıkıyor. Şöyle ki e, Toyoda bu işe çok feci takıyor. Eksiğini giderip olması gerekenden de öte bir yere gitmek için çok büyük çabalar harcıyor. Bayağı kendini geliştirdikten sonra bir aşamada Naruse'ye beni lütfen yarışlara hazırlar mısın diye <laughs> ricada bulunuyor. Naruse de tabii o da biraz çılgın. Kendisini yarışlara hazırlamaya başlıyor ve Toyota'nın yakın bir süre sonra e, genel müdürü olacak bu kişi Morizo Kinoshita takma adıyla tanınmasın diye yarışlara katılmaya başlıyor. Hatta ve hatta ilerleyen yıllarda Nürburgring yirmi dört saat yarışında, o Nürburgring etrafında yirmi dört saat boyunca durmaksızın yapılan, her birkaç saatte bir pilot değişen bir yarış on üçüncü bile oluyor. E, bu şu anlamda tabii çok rahatsız ediyor pek çok kişiyi. E, şimdi e, babası, e, Sayın Toyoda'nın babası, e, ya oğlum diyor, sen işi gücü bıraktın yarışlara katılıyorsun bir, senin başına iş gelirse şirketi kim yönetecek? E, bütün bunlar olurken Naruse'nin eşi bu olaya ciddi e, muhalefet şerhi koyuyor. E, ama dediğimiz gibi yani nereden nereye, ta Amerika'ya kadar gidip Amerikan arabalarını kullanmamış olan Toyoda bu işin virüsünü Naruse-san'dan öyle bir kapıyor ki gün geliyor yarışçı bile oluyor. Bu arada tabii Naruse-san şirkette bütün şirketin büyük abisi konumuna geliyor. Çünkü e, Sayın Toyoda ile en çok zamanı geçiren o. Ve bir süre sonra yöneticiler ne zaman e, Sayın Toyoda'ya bir mesaj iletmek isteseler hemen <laughs> Naruse'ye başvuruyorlar. Naruse'nin kapısını çalıyorlar. İşte mesela örnek olarak veriyorum. Almanya'da biraz işten çıkarmalar yapacak, küçülmeye mi gidecek Toyota? Ee, işte Almanya'nın genel müdürü atlıyor geliyor Naruse'ye. Lisanı münasiple derdini anlatıyor. Naruse de araba kullanırken hiç çaktırmadan, hiç beklemediği bir anda Sayın Toyoda'ya ya patron, Almanya'da B M W ve Mercedes e, fabrikalarda kapasite artırımına gidiyormuş. Demek ki talep patlaması bekliyorlar. Biz de mi işleri büyütsek falan gibi böyle inceden mesajını veriyor. Ama daha önce dedik ya, bütün bu olanlar pek hoş pek güzel de Bayan Naruse'nin, yani Naruse Bey'in eşinin çok ciddi endişeleri var. Devamlı olarak bu işi biraz abarttınız, yarışlara falan katılıyorsunuz, bu tehlikeli iş. Aman Sayın Toyoda'nın başına bir şey gelmesin, lütfen kendisine dikkat et diye telkinde bulunuyor. İlerleyen slaytlarda bu endişenin ne kadar haklı olduğunu sizler de göreceksiniz.
Ve L F A projesi başarıyla tamamlanmak üzere. Ekim iki bin dokuzda Lexus L F A Tokyo Otomobil Fuarı'nda dünyaya tanıtılıyor. Muazzam ilgi görüyor. Tasarımı, performansı, en önemlisi detaylara gösterilen özen, işçilik kalitesi, malzeme kalitesi ve tabii ki o olağanüstü sesiyle göz dolduruyor. Naruse-san'ın son bir tane misyonu kalıyor. elli adetli sınırlı L F A Nürburgring Package Edition'a da son halini vermek ve emekliye ayrılmak. Şimdi zaten, e, L F A'nin toplam üretimi beş yüz adetle sınırlı. Bir de elli adet daha da özel olan Nürburgring Package Edition'ı, e, üretmek üzere kolları sıvıyorlar. Bilirsiniz bugünümüzde hala yapılır. Mesela Porsche'de Weissach Package vardır. E, zaten pahalı olan bir arabaya o paketi alırsanız bir yüzde yirmi falan daha fazla ödersiniz. E, bir tık daha hafif, bir tık belki motoru güçlü, süspansiyonunda bir takım ayarlamalar yapılmış ve pistte biraz daha hızlı gidebilecek sınırlı adette üretilmiş özel versiyondur. İşte Naruse-san'ın da son hayali şu: Nürburgring paketi şeklinde özel bir edisyon yapmak, bununla bir yarış pilotunun Nürburgring pist rekorunu kırması. Ve, e, işte ilerleyen dönemde piyasaya çıkacak olan Nürburgring Edition böyle. Gördüğünüz gibi, e, bol miktarda süet kullanılmış, ciddi miktarda karbon fiber kullanılmış. Direksiyondaki karbon fiber bana sorarsanız fevkalade şık durmuş. Bu arada bütün bunlar olurken tabii yıllar geçiyor ve Naruse-san'ın yaşı olmuş altmış yedi. Bu yaşına rağmen hala yirmilik pilotlara taş çıkarıyor. Nürburgring dedik ya, bir turu yirmi kilometre olan muazzam derecede zor bir pist ve bu pistte arabayla çıkıp arka arkaya beş, altı, yedi tur atmak gerçekten yirmilik insan için bile çok zor bir mesele. İlerleyen yaşına rağmen bunu başarabilmesini çalışanları iki faktöre bağlıyorlar. Bir, hiç alkol ve sigara kullanmıyor. İki, fanatik bir sporcu. Hatta şöyle çok şirin hikayeler var. Nürburgring'de arabaları test ederken tabii orada yaşamıyor hiçbir, e, Japon yetkili. Otellerde kalıyorlar. Akşam yemeğinden sonra size iki saat müddet, iki saat dinlenin, sonra kapınızdayım diyor. İki saat sonra kapıları çalıp gençleri toplayıp spor yaptırıyor gece gece. E, hava çok kötü olup da dışarı çıkamadıkları zamanlarda pimpon oynayıp hepsini yenmeden, e, yatağa girmiyor. Böyle çok şeker hikayeler var. E, hayatta sevdiği iki şey var Naruse-san'ın. Bir tanesi arabalar, diğeri Japon mutfağı. Çok sağlıklı besleniyor ve etraftaki gençlere de devamlı yemekler hazırlıyor. Ve devamlı olarak arabalardan bahsederken lezzet vurgusu yapıyor. Araba damakta şöyle bir tat bırakıyor. Efendim çok güzel, hoş bir tadı var ama biraz böyle dikkatli, e, baktığınızda arkada da şöyle bir lezzet geliyor tarzı. Bu lezzet vurgusuyla genelde arabaları tanımlamasıyla ünlü. Tarih yirmi üç sıfır altı iki bin on. Bu tarihin şöyle ilginç bir özelliği daha var. Önce yönetim kuruluna seçilen, e, Akio Toyoda, e, bu bahsi geçilen tarihten tam bir yıl önce yirmi üç sıfır altı iki bin dokuzda şirketin genel müdürü olarak atanmış. Yani az sonra size, e, açıklayacağım olay Sayın, e, Toyoda'nın genel müdürlüğe terfisinin birinci yıl dönümünde vuku buluyor.
Naruse bütün gün boyunca arabayı test etmiş. Yarış pilotlarından, test pilotlarından diyelim, Yoshinobu Katsumata'ya diyor ki tamam sen şimdi otele git. Ben e, kafamdaki bütün testleri yaptım. Bütün notlarımı aldım. Şimdi mühendislere arabayı götürüp araba üzerinde ne istediğimi son bir kez ileteceğim. Araba üzerinde yapmamız gereken son değişiklik amortisörler. Amortisör üreticisine iletmek üzere birkaç ufak detayı kendileriyle paylaşacağım diyor. Yanındaki pilotu otele gönderiyor ve yola koyuluyor. Toyota mühendislik merkezine gidecek. Şimdi e, bu Nürburgring pistini gördünüz ormanın içinde. Yakınlarında da kasabalar var. Toyota gibi şirketler çok yoğun şekilde test yaptıkları için o kasabalarda, küçük şehirlerde mühendislik merkezleri vesaire kurmuşlar. Lojistik merkezleri falan. Toyota'nın da oraya çok yakın, sadece üç kilometre uzakta bir mühendislik merkezi var. Orada Toyota mühendisleri, ekipmanlar vesaireler var. Aracı oraya götürüp son direktiflerini mühendislere orada verecek. Yola çıkıyor ancak maalesef ne Lexus L F A ne de Naruse-san asla Toyota Mühendislik Merkezi'ne ulaşamıyorlar. Ne olduğunu ve nasıl olduğunu tam olarak bilmiyoruz ama şu oluyor. Bu üç kilometrelik yol gördüğünüz gibi gidişli gelişli, ayrımlı olmayan böyle çok uyduruk bir yol. Bu da apayrı bir skandal ya. Yani nasıl bu kadar üst segment arabaların, bu kadar sayıda insanın gittiği Nürburgring'i yakındaki kasabalara bağlayan yol bu kadar uyduruk bir yol olur. Ama işte maalesef böyle. Bu yolda bir sebeple L F A kontrolden çıkıyor ve Nürburgring'e doğru gitmekte olan, aksi yönden yani gelmekte olan bir B M W ile kafa kafaya çarpışıyor. Bu B M W'nin içerisinde iki adet B M W çalışanı mühendis var ve arabayı test etmek üzere Nürburgring'e götürüyorlar. Bu araba da bir prototip. Onlar ağır yaralanıyorlar ancak kurtuluyorlar. Naruse-san ise olay yerinde hayatını kaybediyor. Akio Toyoda yıkılıyor. Refleksif bir tepki olarak kurumun bütün yarış faaliyetlerini sonlandıracağını açıklıyor. Bundan kısa bir süre sonra da Naruse-san'ın bütün sevenleri kendisinden randevu alıp diyorlar ki Naruse'nin bir tane büyük hayali vardı. Aracının Nürburgring pist rekorunu kırması, bize bir yıl ver. Bir yıl son hazırlıklarımızı tamamlayıp bu rekoru kırmak için son bir deneme yapalım. Birinci yılın sonunda yine yarış faaliyetlerine ve işte bu tip aksiyonlara son vermek istiyorsan sonsuza kadar son verebilirsin diyorlar. Bir yıllık zaman alıyorlar kendisinden ve iyi ki bir yıl almışlar çünkü bu bir yılın on ayını kullanmak durumunda kalıyorlar. Trajik kazadan on ay sonra Toyota'nın şampiyon pilotu ve Naruse'nin öğrencisi Akira Lida Nürburgring pist rekorunu alt üst ediyor. yedi on dört kırk altı. Daha önceki rekor Porsche dokuz yüz on bir G T iki R S'in elindeyken Lida bu rekoru Porsche, e, Lexus L F A ile kırıyor. Aynı Lexus L F A ardından Nürburgring'de yapılan o yirmi dört saat boyunca Nürburgring'de yapılan yarışlar var ya, onlardan bir tanesine iştirak edip üçüncü oluyor ve kazadan iki yıl sonra iki bin on ikide şampiyon oluyor.
Ha, L F A piyasada iyi iş yapıyor mu onu mu merak ettiniz? Tabii ki de yok satıyor. L F A basına tanıtıldıktan kısa bir süre sonra bayilere, e, siparişler açılmıştır yazısı gidiyor. Sadece birkaç gün sonra bir yazı daha gidiyor. Siparişler kapanmıştır. Toplam beş yüz adetle sınırlı demiştik üretim. Bu beş yüz adetin tamamı daha ilk araç montaj hattından inmeden tamamıyla satılıyor. Bugün bu araçlar çok özel koleksiyonlarda bulunan, e, çok nadide otomobiller. Ve efendim son olarak ekranda Toyota Kaikan Müzesi'nin en özel köşe, köşesini görüyorsunuz. E, bu müze Toyota City Aichi'de yer alıyor. Ekranda gördüğünüz araç da iki bin on ikide şampiyonluğu kazanan Lexus L F A. Arka cam mekanda da kazandığı iki kupa var. Üçüncü olduğunda kazandığı kupa ve birinci olduğunda kazandığı kupa. Araç gördüğünüz gibi yarıştan sonra hiç dokunulmadan ve bilhassa yıkanmadan Sayın Toyoda'nın direktifleriyle olduğu gibi müzeye getirilmiş ve o gün bugündür de el değmemiş vaziyette burada duruyor. Bu kadar özel, bu kadar şanlı geçmişe sahip bir aracın müzenin en nadide köşesinde de olsa böyle belki biraz kaderine terk edildiğini, bir başına bırakıldığını düşünebilirsiniz ama hiç öyle değil, biliyor musunuz? Çünkü bakın arkadaki cam mekanda birkaç bir şey daha var. Bunlardan biri Naruse-san'ın hayattayken kullandığı kemer kısmına adının işte olduğu siyah tulum. Bir tanesi kaskı ve L F'in direksiyonunu hayatının sonuna kadar tuttuğu o iki kırmızı eldiven. L F A asla yalnız değil. Naruse-san'ın gözleri L F'in üzerinde. Sonsuza kadar. Domo arigato gozaimashita, Naruse-san. Sayonara. Sayonara.